Müşterilerin taleplerine göre onların istekleri doğrultusunda yeni ürünler hazırlamaya başladım. Değişik lezzetleri denemeyi seviyordum. İşimi seviyordum daha doğrusu. Severek yaptığım için de adım adım hep daha yükseğine doğru gitmeye çalıştım. Geleneksel lezzetten kopmamam gerektiğini düşündüm. Hani o çocukluğumuzda damağımıza yerleşmiş lezzetleri aslında çocuklarıma ve geleceğe taşımak istedim. Ve bunu da böyle Lezzeti Anka, hani küllerinden yeniden doğmak. Benim için de aslında hayat pazarla beraber küllerimden yeniden doğmaktı. Bunları birleştirdim. Bugünlere geldik. Hayallerimizin daha yükseği var. Şimdi hedefim o zaman sadece evime bir ekmek parası götürmekti. Çocuklarım bir şey istediğinde onu karşılayabilmekti. 1 kilo pirinci ben sarmaya çeviriyordum. 3 kilo sarma çıkıyordu. Onu satıyordum, eve portakal götürüyordum, muz götürüyordum. Başlangıç böyleydi aslında ve bunun hep öyle devam edeceğini zannettim. Ama zaman geçtikçe öyle olmaması gerektiğini anladım. Bir işletme açmak istiyorum tabii ki, böyle kalmayacak, daha büyük ve kadınların çoğunlukta olduğu bir işletme açmak istiyorum. Öncelikle şöyle söyleyeyim, Mersin'de kadın olmak çok güzel. Çünkü kadına değer veren Mersin Büyükşehir Belediyesi gibi bir belediyenin olması bizim için çok büyük bir avantajdı. Hani bir emeğimiz var, bir şeyleri yapmak istiyoruz, bir şeyleri ailemize, hayatımıza bir şeyler katmak istiyoruz. Bize yol gösteren, yer veren, imkan sağlayan şartları oluşturduğu için bu noktada Mersin Büyükşehir Belediyesi benim hayatımda çok izleri oldu tabii ki. Çok şanslıyız. Yani iyi ki böyle belediye başkanlarımız var ve bunların devamında olmasını isteriz.